İzmit ilçesinde kontrolden çıkan otomobil takla attı. dört kişilik aile kazayı yara almadan atlattı. Çayırköy Mahallesi Kandıra İzmit yolunda meydana gelen kazada otomobil üç yüz metre gerideki virajda kontrolden çıkarak takla attı. Otomobilde bulunan dört kişilik aile kazayı yara almadan atlattı. Kazayı görenler ailenin yardımına koştu. İhbar üzerine ise adrese itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kazanın ardından gözyaşlarını tutamayan anne ve çocuk, olay yerindekiler tarafından sakinleştirilmeye çalışıldı. Aile üyeleri tedbir amacıyla hastaneye kaldırıldı. Kaza ile ilgili inceleme başlatıldı.